Peygamber Efendimiz gaybı bilebilir mi diyor bir kardeşimiz sormuş. Kuran ayetine göre Peygamberimiz gaybı Allah'ın bildirmesiyle bilir. Allah diyor bak gayb bilinmez ancak Allah'ın seçtiği peygamberler hariç diyor.
İnşallah.
İnşallah.
Onlara gaybı bildiririm diyor. O kadar çok gaybı bildirmiş ki Kur'an'da Allah gaybı bildirdiği çok fazla olaydan bol örnek vermiş.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Selamun aleyküm. Nasılsınız Sayın Muhammed Adnan Oktar Hocam? Aleyküm selam ve rahmetullahi berekatühü. Elhamdülillah ala külli hal. İnşallah. Allah iyilik versin size, sağlık versin. Aslında ben sizi dinleyip dinlemekte tereddüt ederdim. Bir malum bir hocayı dinlerdim diyor. Fakat sultanımız bizi size yönlendiriyor. Ön yargımızdan da kurtuluyoruz inşallah. Size bir iki mail attım ama ulaşmadı sanırım. Mehdi Aleyhisselam geldiği biliniyor. Çalışmanın sayesinde maşallah. Acaba biz ulaşacağız mı? Bakın ben açık net konuşuyorum. 10 yıl içinde net göreceksiniz.
İnşallah.
İnşallah.
Yani söylediğim bir tane çıkmadık konu oldu mu?
Hayır. 1200'ün üstünde olanlar hepsi.
Peygamber asla yalan, yalan söylemez. Muhbiri sadık. Sadık olan muhbir.
Tabii.
Nereden haber alıyor? Allah'tan haber alıyor. Neyle haber alıyor? Vahiyle. Ona Cibril söylüyor. Cibril Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e söylüyor. O da sahabelerine söylüyor. Sahabeler de bize naklediyor. Ve hepsi doğru çıktı.
Maşallah.
Hocam bize dua ediniz inşallah. Selamun aleyküm. Bize hakkınızı helal edin. Hakkınıza suizan ettik. Kalben de olsa umarım helalleşmek nasip olur. Cahilimize verin. Allah'a emanet olun ve selam. Kibariye Arman. Kibariye. Güzel Kibariye. Sen cennette inşallah kardeşimiz olsun. Dünyada da kardeşimiz olursun. Daha önceki suizan olabilir. Onlar hiç önemli değil. Onlar kafanı takma. Gani gani hakkımız helal olsun. Allah bize dünyada ahirette seni kardeş etsin.
İnşallah.
İnşallah.